Hello, welcome. Bu dersimizde possessive pronouns konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu derste nelere değineceğiz? Possessive pronouns nedir? Kullanım yerleri ve örnek cümleler göreceğiz. Ve en sonunda da minik bir pratik çalışması yapacağız. Possessive pronouns bir şeye kimin sahip olduğunu göstermek için kullandığımız zamirlerdir. Tamlamanın yerine geçer ve tekrar kullanımı önler. Burada ne demek istiyorum? Tabii ki bunu ayrıntılı açıklayacağım. My book dediniz ya. This is my book dediniz mesela. Bu benim kitabım. Bunun yerine this is mine da diyebilirsiniz. Yani my book yerine mine kullanıyoruz. Bu işte possessive pronoun oluyor. Your pen. That is your pen dediniz. O senin tükenmez kalemin. Bunun yerine that is yours diyebilirsiniz. O seninki gibi düşünün, tamam mı? Benimki, seninki. İyelik zamiri Türkçesi. Bu tabloyu object pronouns konusunda da çok ayrıntılı vermiştim. Tek tek örnekler vermiştim. Ne zaman possessive adjective gelir, ne zaman subject pronoun gelir. Bunların hepsini ayrıntılı verdiğim, çok çok ayrıntılı işlediğim bir ders vardı. Onun linkini yukarı bırakıyorum. Tekrar oraya bakabilirsiniz. Şimdi bu tabloya bir sütun daha ekleniyor arkadaşlar. Mine, benim, benimki. Şimdi my benim demek ama my'dan sonra mutlaka bir isim gelmek zorunda. My book dedik mesela. İşte my book demek yerine mine diyebiliyoruz. Benimki. Your neye dönüşüyor? Yours. Your pencil, your hat yerine ne kullanabiliyorsunuz? Yours. His, his. This is his bag mesela. This is his. Orada işte his bag yerine his yazabilirsiniz. His diyebilirsiniz. Possessive pronoun. Bu onunki. Her, hers. Her shoes, hers mesela. Our, ours, their, theirs. Bir sürü örnek göreceğiz, hiç merak etmeyin. Evet. İsmin ve possessive adjective'in yerine kullanılır dedik. This is my bag. This is mine. Bu benim çantam, bu benimki. Ya da yani bu benim diye de bunu çevirebiliriz ama bu benim çantam, bu benim. İşte o Türkçe'de bu benim çantamdaki benimle bu benimdeki benim aynı olsa da orada benim desek de İngilizce'de bunlar farklı. Sonrasında bir isim gelecekse my kullanmak zorundasınız. My bag. Sonrasında bir isim gelmeyecekse bu benim diyeceksiniz. This is my diyemezsiniz. This is mine demek zorundasınız. Tamam mı? Evet. Bir şeye kimin sahip olduğunu belirtir tabii ki. Is this your book? No, it's hers. Bu senin kitabın mı? Hayır, onun. Hayır, onunki. That car is theirs, not ours.
O araba, that car is theirs. Onların, onlarınki. Not ours. Bizim değil, bizimki değil. Possessive pronounlardan sonra isim kullanmıyoruz arkadaşlar. This is mine book diyemeyiz. Ne olacak burada? This is my book. Ya da this book is mine. Ya da this is mine. Şimdi this is my book dediğinizde bu benim kitabım. My biliyoruz zaten. This book is mine dediğinizde bu kitap benim demiş oluyorsunuz. This, bu kitap, book is mine. This is mine dediğinizde de bu benim demiş oluyorsunuz. Aslında hepsi aşağı yukarı aynı anlamı veriyor. Üç şekilde de bunu ifade edebilirsiniz. This is our car. Şimdi our car yerine possessive pronoun'ları nasıl kullanabiliriz? İki ayrı alternatifiniz var bu cümleyi possessive pronoun'lu hale getirebilmek için. Bir tanesi this is ours. Bu bizim. Direkt our car'ı alıyorsunuz, yerine ours koyuyorsunuz. Ya da this car is ours. Bu araba bizim. Okay? This is their puppy. Bu onların yavru köpeği. This is theirs. Bu onların. Onlarınki gibi diyebilirsiniz. Ya da this puppy is theirs. Bu köpek onların. Burada this puppy is their demiyoruz. Okay? This is your project. Bu senin projen. This is yours. Bu senin. This project is yours. Bu proje senin. This is my phone. This is mine. This phone is mine. My phone yerine mine geldi. This is her book. Burada this is yerine its de diyebiliriz burada yani tabii ki. This is her book. It's hers. Ya da this is hers. Ya da this book is hers. Çoğul da olabilir, değil mi? These are our books. Bunlar bizim kitaplarımız. These are ours. Bunlar bizim. These books are ours. Bu kitaplar bizim. Ya da they are ours. Onlar bizim. This phone belongs to me. Bu telefon bana ait. Belong, ait olmak. So this phone belongs to me. Bu telefon bana ait. O zaman ne olur? It's mine, değil mi? O benim. That house belongs to us. O ev bize ait. O zaman ne diyebiliriz? It's ours. O bizim. Evet, bunu siz düşünün bakalım. Yapmaya çalışın. Those teddy bears belong to my sister. Bu oyuncak ayılar kız kardeşime ait. Ne gelir sizce buraya? They are hers, değil mi? Onlar onun, onunkiler gibi. Evet, tabii ki her zaman this, that, işte it belongs to me falan bunlarla da kullanılmaz. Farklı cümlelerde de kullanabiliriz. Hemen bakalım farklı örneklere de. Our team won the championship. Our team won the championship. Takımımız şampiyonluğu kazandı. O zaman şampiyonluk kimin?
Our team olduğuna göre, değil mi? The championship is ours. Şampiyonluk bizim. Diğer bir kullanım alanı, size sordular, dediler ki is this your pen? Bu senin tükenmez kalemin mi? Ne diyebilirsiniz? Yeah, it's mine. Evet, benim. Ya da ne diyebilirsiniz? Yes, it's my pen. No, it's hers. No, it's her pen. No, it's Jack's. No, it's Jack's pen. No, it's his. No, it's his pen. Is this our classroom? Bu bizim sınıfımız mı? Yes, it's ours. Evet, bizim. Yes, it's our classroom. Evet, o bizim sınıfımız. Sınıftan kastım derslik yani. No, it's theirs. No, it's their classroom. Hayır, onların. Hayır, o onların sınıfı, dersliği. Ya da şöyle bir soruya da cevap verebilirsiniz. Whose bicycle is this? Bu kimin bisikleti? It's his. Onun. O onun. Ya da it's his bicycle. O onun bisikleti. It's Lucy and Liam's bicycle. O Lucy ve Liam'ın bisikleti. It's theirs. O onların. Birkaç tane daha örnek cümle göstermek istiyorum. That hat is hers. Mine is on the chair. O şapka, that hat is hers. O şapka onun. Mine is on the chair. Benimki sandalyenin üzerinde. This isn't my backpack. Bu benim sırt çantam değil. Mine is blue. Benimki mavi. Yani cümleye öncesinde verilmiş bir bilgi varsa, this isn't my backpack. Öncesinde bir bilgi verdik. My backpack var ortada. Hani bir sırt çantasından bahsedildiği anlaşılıyor. İkinci cümlede my backpack is blue demek yerine arka arkaya kurulmuş iki cümledeki kelime tekrarını önlemek adına, ki bu writinglerde çok önemlidir, yazılı sınavlarda alternatif kelimeler üretmeniz beklenir. Bir kez daha my backpack demenizi engellemek adına orada mine diyebilirsiniz. Tamam mı? Benimki. Mine is blue. Your hair is so long. Saçın çok uzun. Şimdi burada her hair demek yerine, çünkü hair'ı tekrar etmiş oluyorsunuz. Her hair yerine hers diyorsunuz. Hers is short. Onunki kısa. Senin saçın çok uzun, onunki kısa. This isn't our house. Ours is the one with the red door. This isn't our house. Bu bizim evimiz değil. Bir kez daha our house is the one with the red door demek yerine ne yapıyoruz? Ours diyoruz. Neden? Çünkü iki kez, yani bu bizim evimiz değil, bizim evimiz kırmızı kapılı olan. Bizim evimiz, bizim evimiz demek yerine ours diyoruz. Bizimki diyoruz yani. Okay? Şimdi alıştırmalar yapacağız. İlkini beraber yapalım. I have got a bicycle. Ben bir bisiklete sahibim. Burada it's boşluğa ne yazacaksınız? It's my bicycle, değil mi? Bak, o benim bisikletim. Altındaki boşluğa da it's mine diyeceksiniz. O benim. Yani I've got a bicycle ya. Orada bisiklete sahip olan kim? Benim.
Ben olduğuma göre my ve mine geliyor. Farklı özne zamirleri kullanıldığında mesela she var, they var, we var. Buna göre boşluğa uygun sahiplik sıfatı veya sahiplik zamirini yazacaksınız. Sahiplik sıfatları nelerdi? My, your, his, her, its, our, their. Sahiplik zamirleri neler? Mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. Yani şu an öğrendiklerimiz. Bundaki olay, trick ne? En başından beri, dersin başından beri anlattığım gibi bir kez daha anlatayım. Sonrasında isim geliyorsa, yani bicycle benim örneğimde, şu anki yaptığımız örnekte isim var. İsim varsa o zaman my sahiplik sıfatı kullanmak zorundasınız. Sıfat olmak zorunda. Benim bisikletim. Ama sonrasında isim yoksa o zaman ikisinin yerine geçecek olan zamiri kullanmanız lazım. Yani mine. Anlaştık mı? 15 saniyeniz var. 15 saniye sonra görüşelim. Evet, ikinci alıştırmaya bakıyoruz. She has got a book. Burada ne olacak? It's her book. Neden? Çünkü she. Onun bir kitabı var. Bir kitaba sahipmiş. It's her book. O onun kitabı. Diğer boşluk ne olacak? It's hers. O onun. Yani her book yerine hers yazmış olduk. They have got a dog. Onlar bir köpeğe sahip. Onların bir köpeği var. İlk boşluğa ne gelecek? It's their dog. Neden? Çünkü o onların köpeği demiş olacağız. It's theirs. Neden? Çünkü burada da their dog yerine ne kullanabiliyoruz? Theirs, onların. We have got a house. Bizim bir evimiz var. Biz bir eve sahibiz. It's our house. O bizim evimiz. It's ours. O bizim ya da bizimki. Şimdi yine 15 saniye vereceğim. Boşluklara uygun sahiplik zamirlerini yazıyorsunuz. Evet, this pen belongs to me. Bu tükenmez kalem bana ait, değil mi? O zaman it's mine. Benim. O benim. That house belongs to them. O ev onlara ait. It's ne olacak? Theirs. Right? O onların. These shoes belong to her. Bu ayakkabılar ona ait. They are hers. Onlar onun. Bir kadın. They're hers. This is my brother's dog. It's his. Bu benim erkek kardeşimin köpeği. Yani köpek kime ait? Erkek kardeşe. O yüzden ne diyeceğiz? His diyeceğiz. Is this phone yours?
Bu telefon seninki mi? Are these cats hers? Bu kediler onun mu? Şimdi 30 saniye vereceğim. Burada da boşlukları uygun possessive pronounlarla dolduruyorsunuz. Yani aitlik zamirleriyle dolduruyorsunuz. Öğrettiğim şekliyle mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. Okay? Haydi bakalım. Whose bag is this? Bu kimin çantası? I don't know. It isn't my bag. Bilmiyorum. Benim çantam değil. Altta da aynı cümleler var. Whose bag is this? Bu kimin çantası? I don't know. It isn't mine. My bag yerine ne kullanabiliriz? Mine kullanabiliriz. These are your keys and these are his keys. Bunlar senin anahtarların, bunlar da onun anahtarları. These are yours and these are his, değil mi? His keys yerine ne yazıyoruz? These are his. The red shirt is Tom's and the green shirt is her shirt. Kırmızı gömlek Tom'un ve yeşil gömlek onun gömleği. Her shirt, right? The red shirt is his. Kırmızı gömlek onun. Tom's, Tom'unmuş ya. Tom'un yerine his yazdık. And the green shirt is hers. Neden? Çünkü her shirt. Gömlek, onun gömleği yerine hers yazıyoruz. I saw this umbrella in the hallway. Is it your umbrella? Bu umbrellayı girişte gördüm. Evin girişi olur ya. Hall. Hallway, hall. Bence benziyor zaten. Is it your umbrella? Bu şemsiyeyi hall'de gördüm. Bu senin şemsiyen mi? Altta da aynı cümle var zaten. Is it yours? Your umbrella yerine yours diyoruz. Bu şemsiyeyi hall'de gördüm. Senin mi? Seninki mi? We can't stay at Mary's house tonight. It's not our house. Bu gece Mary'nin evinde kalamayız. Bizim evimiz değil. We can't stay at Mary's house tonight. It's not ours. Değil mi? Bizim evimiz yerine bizim değil. My favorite color is blue and her favorite color is yellow. Benim en sevdiğim renk mavi ve onun en sevdiği renk sarı. My favorite color is blue and hers is yellow. Benim en sevdiğim renk mavi ve onunki sarı. Okay? Her favorite movie is Titanic and his favorite movie is Avatar. Onun en sevdiği film Titanic ve onun en sevdiği film, burada erkek olan o, Avatar. Burada ne diyeceğiz? Her favorite movie is Titanic and his is Avatar. Onun en sevdiği film Titanic ve onunki, erkek için burada his is Avatar.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Ne öğrendik? Kısaca özetleyecek olursak. Possessive pronoun yani sahiplik zamirlerini öğrendik. Sahiplik zamirleri, sahiplik sıfatı ve ismin birlikte kullanıldığı durumlarda onun yerine geçiyor. Benimki, seninki, onunki, bizimki, sizinki, onunkiler falan gibi ya da benim, senin, onun ama sonrasında ismin gelmediği, ismi kullanmak istemediğimiz durumlarda kullanabiliyoruz. Ne işe yarıyor? Bizi tekrardan kurtarıyor. Yani sürekli my backpack, my backpack demek yerine my backpack, mine diyebiliyoruz. Bir sonraki derste biraz daha alıştırma yapacağız. Birkaç tane daha soru çözeceğiz. Ödev bırakacağım ve tabii ki slaytları da bırakacağım. Slaytlardan tekrar çalışabilirsiniz. Aynı zamanda ödevlerinizi de yapmayı unutmayın. Bir sonraki derste de alıştırma ve bir reading çalışması yapacağız ve reading çalışması tamamen possessive pronounlarla alakalı olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Goodbye.